Şimdi bak manzaranı başlatma. Günlerden bir gün ben yine
Gel lan buraya, bu kardeşlerim için lan.
Amına.
Lan!
Ha.
Anlaşabiliriz. Teslim ol.
Valla beni felç bırakma istersen. Yürü şöyle.
Kardeşlerim için.
Soktuğun oğlum.
Efendim şöyle, ben çıktım, beraber çıktık yani, gidiyorduk. O sırada demek biri...
Oğlum bak.
Ah, vurmayın efendim.
Lan kaçmayın.
Evan fıs fıs olması lazım. Fıs fıs sık oraya.